Sprey attı C arkasında.
Evet, ben de
Böyle oğlum Polat.
TP attı. Onu da vurdum.
Açılayım ya. Açılayım. Vurmaya neyse alsın Polat.
Körüm körüm, full körüm.
Kahretsin Allah.
Kanka vurdu ya.
Polat ne ara 25 vurmuş. <laughs>
Sen rahat olsana ya. Oğlum biz ne yaptık lan bu arada? Taba bassana, adam 0-14 oynamış oğlum. Bu videoda Radiant yayıncı arkadaşım ve ekip ile birlikte Ranked oynadık. Bizde 3 tane Radiant vardı. Karşıya da Immortal ve Radiant elo'da oynayan oyuncular geldi. Ve ben toplam 14 roundda 28 kill ve 11 entry aldım. Her gün yayın açmaya çalışıyorum bu arada. Yayınlarıma da beklerim. Ayrıca Atagame'de çok güzel kampanyalar var. Açıklamadaki linkten kayıt olarak en ucuz ve güvenilir VP'yi satın alabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Abi adamlarda flash olmadığı için Reyna flash almaz. Ben A main'i alacağım.
Çok iyi Polat. Aynen böyle yapın. Hadi herkes kendi acelini yapsın, yenelim şu maçı. Yenemiyorsak da sağlık olsun.
Şuraya smoke atar mısın? Diyeceğim de 2 smoke mu var?
Atsın ya ben.
İki mi?
Aynen iki smoke.
Tamam o zaman bir tanesi şurasına.
Bak sizden her ne istiyorum biliyor musunuz?
Ok atar mısın?
Ben şunu yapıyorum diyecek Polat, tamam mı?
A'ya ok at dedim, onun ama olsun, sıkıntı yok.
At, burada atacağım, burada atacağım.
Harbi mi diyorsun?
O da evet.
Silah almayı unuttum yoksa abi.
Attım değil.
Attım arkasına okunu.
Yok A bomboş. Bomboş A.
Mütü
Geldi window'a.
Tamam kanka şöyle.
Yok yok, flash'ım var.
Vurdum burayı. Alıyorum da bunların arkasından pushluyorum. Oyna oyna oyna.
Kayrex yürü, Kayrex yürü.
Öldü.
Spike down C.
Long'dur belki o.
Bence AFK.
AFK mı? Değil AFK oğlum, yalancı Emirhan.
AFK adam ama burada.
Oğlum ben niye görmemişim onu? Beyler Vandal alacağım. Göksel yine okun atar mısın? Karex yine smoke atar mısın?
Atacağım.
Bu sefer short'tan yapacağım onu ama. Daha hızlı görünmek için.
Şöyle böyle konuşalım. Fuat bir şey söylesin. Onun kontantı karesi, ben de bunu yaparım desin.
Yolla yolla.
Herkes bir şey yapsın.
Yolla la.
Kırdılar oku.
La yolla sana çekmiş.
Oğlum.
Allah san yedi bak.
Tutuyorum san. <laughs> O tutuyorum sandım.
Yol giriyor galiba. Overrotate atmayın beyler.
Pardon.
Night night.
NT Semih'e de abone
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. NT. Bir tane daha var.
Bitti bitti. Bomba short'ta arkadaşlar.
Sizde mi?
Evet evet. Al Vandal'ını Polat geri.
Bir dakika ben hemen geliyorum.
Polat Şerif'ini at. Vandal at, Vandal at Polat bari. Oğlum Vandal attım, AFK kaldı ya.
Hayvandan pik atacağım kanka bir önce.
Reveal geldi.
Garaja ok attı.
Devri var.
Dönüyorum ben A'ya dönüyorum.
B önüne de istiyorum.
Kanka alarm bot çalıştan Daisy yolla pikleyeyim.
Okey okey.
Smoke yeniledi Windows'da.
Hala şurada bir chamber.
Drone açtı bir yere.
Kanka
Evini var.
Çok iyisin, side'a girdi. Geçti. Öldü o da.
Öldü bir.
2 2 mid 2 mid. My bad.
Kör.
Kejcan TP atar.
Sol at lan. Helal nice. Kyrex böyle A oynar mısın? C oynayacağım ben. Off angle kalacağım C'ye ben. C'ye yapışacağım, C'ye yapışacağım. Ben de C'ye yapışlasana Emirhan.
Alarm botum çalışmıyor şu an.
Tamam gel C'ye yapışalım.
Kırdı alarm botumu.
Domuz gibi nefes alma ne?
Tamam ben de.
Garaj gap. Ha, geçebilir ama.
Garaj gap değil.
Öldürdüm. Gel dön, biliyor, bekliyorlar beyler. Adam bayağı uyanık.
Double door alalım beraber.
Double door'a cross koyacağım şimdi.
Pikleyeyim mi bir
Var var.
Dur bekle beraber.
Piklesene mi de?
Pikle pikle şimdi.
Nice. Window kaçtı geri.
Spike down, attacker spawn.
Biri window, Omen nerede?
A'lobiye kaçtılar.
Burada ah oğlum. Mid'e açılmak ister misiniz? Tamam A alalım. A alalım yine. Şuradan ulti açıp koşacağım. A'yı yine smoke dash şey atın, stun atın. A'ya koşayım yakına.
Genelde buraya smoke atıyor.
Tamam sıkıntı yok. Smoke'un içinde dur belki.
Daisy şöyle atacağım.
Tamam.
Sağ taraf yemeyecek.
Tamam direkt koş. Karek sen de neyse geçti artık.
Atıyorum şu an. Smoke
Tamam bekliyorum.
Attım Daisy'e.
Tamam salın A'yı beyler.
Polat yanında duracağım ben. Sen sağ Direkt dön.
Tamam olur.
Garajın
Mid var, mid window.
Tamam dene sen Polat burada.
Tamam bekliyorum. Oo, bu ne kadar?
Window
Drone atarsa kırman lazım Polat.
Reveal attı garaja. Garaja reveal attı.
Helal oğlum.
Allah'a emanet. Tamam dur bekle. Short'a döneceğim.
Drone atıyor, drone atıyor.
Drone mu atıyor?
Tamam belli etsin ama belli edersin öyle. Böyle Polat. Önümde bekle.
Sen rahat olsana bir ya.
Çıksana geriye.
Yo niye çıkayım abi? Bak overpick atmak varken burada niye çıkayım?
Spike down A.
Overpick atmak varken niye çıkayım? O da orada.
One enemy remaining.
T-bag atarken öldü. T-bag atarken öldü. Benim jet yani küçümsenecek bir şey değil, onu biliyorsun.
Helal
Oğlum nasıl bu kadar egoist olabilirsin?
C agro yapsanıza, C agro yap.
Diagram yapalım tamam.
Bak şuraya şöyle flash atıyorsun Kyrex. Ayak kuruldu hemen Emirhan. Sen de şöyle ses atıyorsun Efe. Şöyle.
Oy fena taktik bu arada.
Kanka Şurayı patlatacağım.
Window'a dön, şurada kal.
Tamam.
Flashlarla destek atacağım.
Vur onları, vur vur vur. Çok iyi, çok iyi.
Spike down C.
Güzel flash.
Koş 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 koş.
One enemy remaining.
Ace'imi çaldı.
Ne yapıyorsunuz?
Yayıncı Radiant yayıncı ace'imi çaldı. Yeni videonun başlığı bu arada. Emirhan'ım Yürüyelim.
Yürümedik mi?
Şey yapmalıyız.
Atsana.
Tamam onu yapalım.
Yürüyelim biraz.
Tamam Polat onu deş at oraya.
Daisy atıyorum.
Polat sağlı deş atacak.
Atmıyor o zaman.
You want to play? Let's play.
Yok mid.
Reveal geldi abi.
Flash atacağım ilerlersen.
Kanka ben A side'a dönmek istiyorum.
Kaan aşağı geç.
Çıktım City'ye.
Emirhan aşağı geç.
Flash'ım var.
Spike planted.
Çıkın beraber.
Under'dan vurdu beni, Under'dan vurdu beni.
Çöz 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 çöz.
Tak. Helal, nice takım. Aynı değil mi?
Aynı şey yapalım. Hadi aynı şey yapalım.
Tamam aynı şey.
Bu elde
Var var. Arkadan stansız vurdum. Andaki.
Backside'e yürüdü bir tane.
Vur şunu. Vur şunu Efe.
Helal oğlum.
Bana yürüyor.
Emirhan pushacak.
Last player standing.
O ne oğlum, tek attı. Helal lan sana. Beyler yine A'yı alalım bence. Ultim var hazır. A'yı alalım.
İstersen Polat şöyle bir şey yapabilirsin.
Şeyden arkalayacaktım.
Short'a gelmelerini bekle. Bana kol ver, ben
Tamam.
Daha
Daisy'i bekleteyim.
Tamam olur olur.
açılacaktım abi.
Adamların gelmesini bekleyeceğiz. Stun atacağız. Pikleyeceğim vuracağım.
Alarm basımı kırdı.
Kanka bir şey diyeceğim. B yapalım onu bence. A'yı alsınlar boşver. Kanka mid'e flash atabilecek mi? Mid'e flash bekle dur. Aa smoke geldi. Tamam, smoke geldi bir dakika dur.
Dur açayım önce Polat, bekle, dur açayım.
Daisy'm var.
Tamam smoke'tan giren var, giren var.
Daisy sen de gel. Daisy attım buraya.
One enemy remaining. Spike down mid.
Mid'deydi bu da.
Kör yedim oğlum, helal lan size.
<laughs> A'ya gelirlerse ulti basacağım kanka. Polat al lobiyi long'dan.
Okey abi. Koş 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 koş.
Sprey attı C arkasında.
Evet ben de şey duydum.
Öyle oğlum Polat.
Kötü ok, kötü ok, kötü ok.
Flash atıyorum. Kimse yok mu burada? Körüm.
Sova var C'de.
Pardon.
Uzakta.
Emirhan C'ye yardım et beraber.
TP attı.
Okey.
Onu da vurdum.
Açıl Emirhan, açıl oradan.
Enemy remaining.
Salsanız Ace. Ace salsanız.
Patlatıyorum.
Gel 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 gel, gel.
Atacağım. Yaklaş.
Yolla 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 yolla.
Vurmayın Ace alsın Polat.
Attım.
Körüm körüm, full körüm.
Kahretsin Allah. Gel gel gel.
Kanka vurdu ya. Tamam helal helal. Çok tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bana nasıl vurdu?
Beyler çok yalandan vurdu beyler. Çok yalandan vurdu ya. Bir şey A'yı ulti atalım mı gelirlerse?
Misin?
Efendim söyle.
Aynen. Şuraya ulti atacak gelirse.
Tamam,
C'yi tek oynayayım veya bir de şultileri tek oynayacağız.
Tamam. Tamam.
Kaan A gelirse brocum arkadan ulti at. F ulti basacak. Şuraya falan ulti at. Buraya falan.
Peki kanka ben short'a geçip şuradan atsam size doğru. Size ulti
Full aynen full long. Full long atacaksın.
Evet. Full alacağız böyle bu tarafı.
You want to play? Let's play.
Var galiba, bekle.
Ben piklememiş operatörü var diye. Operatör için o drone'u kırdılar.
Hazır ol, hazır ol. Go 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 go. Sağlat biraz, sağlat.
Kanka.
Kör attım ben de kanka.
O da öldü.
Spike down A.
Operatör 3 3 3.
Yaklaş.
Helal sana. O da orada, o da orada. Ne oluyor oğlum? Helal takım, helal.
Polat ne ara 25 vurmuş. <laughs>
Sen rahat olsana ya. Kanka ben mid'e cross koymak istiyorum şuraya beyler. İki kişi alt üstü cross koyalım mı?
Gel gel gel. Sen de gel Kyrex. Amma turtle'ını çek, C'ye at.
Şuraya değil
Evet, tam onu diyecektim sana biliyor musun?
Polat window'a bakın, ben yürüyeyim o zaman.
Tamam, yürü.
Hızlı gel yanımıza Kyrex.
Ben birden bakacak. Onu duymadım.
Emirhan C var mı? Kyrex B al, mid al.
Fake fake orası, fake burada.
Fontana Days diyorum.
Fake de orası, C'ye dönüyorum. Helal.
Attım Days. Diyorum.
Yüksel abi geldim yanına.
De orası.
Attım Days.
Geldim Kyrex.
Bakıyorum şimdi.
Geldim Kyrex.
Bakıyorum şimdi bura. Ya bir yürü git ama.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir tane sessiz aynen.
Kanka C'ye gidiyorlar.
Windows'a smoke geldi. Şey.
Hadi Kyrex sen de.
C oyuncu.
Yap oğlum Emirhan oyununu.
Biz arkadan flashlarla ben seni desteklerim.
Bıçakta gidiyorum ben ama. Trap'i vardır ya, dur koşacağım birazdan.
Niye alınmaz lan?
Aa dur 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 dur, görmedi beni.
Ama sola atardı. Girdi kanka. Bir tane daha.
Iy 120 vurdum.
30 seconds left.
Uy helal lan. Oğlum sen o kadar adam vur, önündeki sobaya düz duran adam vurama ya.
Tamam beni dinler misiniz şimdi? Bir ricam var sizden. Ketamine iki tane orb mol alıyorsun lazım. Efe patlatman lazım. Yani sizden ricam klasik armor skill alın ya da armorsuz klasik alın. Yani skillleriniz olsun.
Klasik skin'i atar mısınız?
Polat gel.
Klasikini ben de alayım bir tane.
Emirhan, arkamı tutuyorsun sadece. Kaan bombayı al, B'ye kuruyorsun. Aynı mantık.
Tamam.
Efe önümüze
Under'dan gidebilir miyim? Under'dan gidebilir miyim?
Buradan gelsen daha iyi olur. Beraber fight atalım. Bak maymunlar birlikte güçlü. Gel.
Tamam, maymunlar birlikte güçlü, hadi let's go. Beyler bir şey biraz el verseniz adam video uzun olsun.
Tabii efendim.
Adamı bu kimse vuramadı ya bir de.
Değdim bekleyin ya.
Ense attı bana adam.
Arkamız var bir tane.
Değdim bekleyin, Dayzense.
Yok yok garaj.
Smoke ne?
İçeri girmeyecek, içeri girmeyecek, içeri girmeyecek.
İki çok daha adım var beyler.
Ben buraya geçtim flash tutarım.
Satmayın. Tamam çok iyisin. Satmayın da bakalım nasıl oynuyoruz. Frag.com şekli cemali.
Buradan ben
Kanka biri ama shoulder atması lazım sanki şuraya.
Sen at Efe.
Atayım o zaman.
Kaan sen at, benim canım az. Öyle değil. He. Kut ölürsün.
Ben bir şey deneyeceğim buradan ama. Kimse yok lan.
Bekle bir daha ses verdiğinde flash atacağım.
Tamam ben patlatacağım bir dakika.
Gittim ben be.
Ben bir tane mole açtım. Bir tane mole açtım.
Tamam.
1, 2, 2.
Hazır ol. 3, 2,
Bekle bekle patlattım.
Aa vurdu ya.
Patlattım çözemez. Daze atıyorum attım Daze.
Gördü bu arada.
Flash atıyorum yaklaş.
Çok iyisiniz. Ne oluyor oğlum?
Yaklaş flash atayım.
Ne oldu?
Kör.
Vur oğlum. Çözüyor çözüyor.
One enemy remaining. Last
Çözmüyor.
Helal lan.
Çözüyor çözüyor çözüyor.
Ya.
Helal oğlum takım. Helal oğlum takım.
Retake böyle oynanır. YouTube al bunu ders niteliğinde okut. C rush'la.
Tepe iyi flash bu yüz.
Beyler,
Bravo bravo.
<laughs>
beyler 4 tane daha vurmam lazım.
C rush, C rush, C rush. Fuat Vandal iste benden.
Harbi mi diyorsun?
Efe abi oha 19 19 asist ne ya?
Sen var ya kralsın. Şerif, Spectre mi Spectre bir şeyse Bulldog.
Yok yok kalsın para hadi.
Bulldog skin ister misin?
Vay be.
Benim var bir şey.
Support'a bak adam ya.
Bulldog skin ister misin?
Adamın 19 asisti var oğlum.
Bulldog al.
Oy.
Takım oldu.
Beyler harbi.
Bu takım oldu.
Beyler ciddi ciddi diyorum, uzatalım biraz birkaç. 30 vurmam lazım. Vallahi diyorum bak.
Tamam 30'u şimdi
Ya hadi ya. 30
Bekle
vurdurtuyorum bak.
oldu.
bekle bekle bekle.
Polat'a vurdururum. Polat'a vurdururum. Cross bozun Polat için. Cross boz.
<laughs> Gel gel gel.
Daze atıyorum sağlı.
Sakin'e
Yolla kanka.
Daze attım.
flash attım. Sakin'e flash attım. Ben de flash attım.
Flash atıyorum backside'a.
Attım dash.
Attım backside'a flash'ı.
Backside mole.
Hayalindeki rank oldu şu an.
Beyler şunu kırın lan.
Abi benim çok fena paket dostum var.
Flash at dur, flash at dur.
Hadi o Polat.
Şöyle.
Oğlum ben vuracaktım ya.
CT flash'ım var. CT flash'ım var.
Yolla kanka, yolla yolla yolla.
Yaklaş.
Yolla yolla.
Adam 0-14. Adam 0-14 oğlum.
One enemy remaining.
14 olan kim?
Beyler bana salsana bana.
Kaçtı o?
Beyler lütfen bana salın ya. Ne olur bak.
Bıçak atak mı?
Bot.
Bıçak atak.
Bot burada bot bot.
Let's go oğlum takım.
Helal oğlum.
Hadi oğlum.
Helal.
0-4.
Oğlum biz ne yaptık lan bu arada? Taba bassana bir adam 0-14 oynamış oğlum. Oğlum 574 combat skorum var.
Yoksa. Şuraya.
11 entry. <laughs>